Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş... Aynen, kanalımıza hoş geldin. Bunu takmadan kanalımıza hoş geldin. Evet, sayın yolcularımız. <laughs> Bu nereye girdi? Hı. Allah'ım Allah'ım inşallah bir şey de vermem Allah'ım. Allah'ım. Kadrajı bozdum. Kadraj. Kadraj Reis. Benim adım Kadraj Reis olsun artık bundan sonra. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Cansu. Siz de hoş geldiniz bal turtalarım. Böyle enerjik bir giriş yaptığıma bakmayın arkadaşlar. Hiç enerjim yok. Kendimi çok halsiz hissediyorum. Ve sadece yemek <laughs> yemek istiyorum ve sizinle birazcık dertleşmek istiyorum açıkçası. Ayrıca çok üşüyorum. Dışarısı aşırı rüzgarlı. Havaların ısınmamasından şikayet ederken bir anda havaların buz kesmesi saçmalığı. <laughs> Ya bir gün önce yarım kol giyerken bugün sabahlığı kafamı örterek giyiyorum. Sabahları yine serin oluyordu da inanılmaz soğuk olmaya başladı artık havalar. Ice tea içiyorum. Salçalı makarna yiyorum. Çıtır tavukları gördünüz. Soslarımız, turşumuz olmazsa olmaz. Ve yoğurdum var arkadaşlar. Bugün aslına bakarsanız birazcık dertleşmek istiyorum. ASMR videosu çekecektim aslına bakarsanız. Sonra canım istemedi. Dedim ki hani daha çok yemek ağırlıklı olacağı için. Dedim ki en azından dertleşelim çünkü sizinle birazcık dertleşmek istiyorum. Umarım dışarının sesleri gelmiyordur. Aşırı rüzgarlı ve biz 4. katta oturuyoruz arkadaşlar, son kattayız. Dama bir şey koymuşlar. Ay. Dama bir şey koymuşlar arkadaşlar ve o dam <laughs> yıkılıyor. <laughs> Artık sandalye mi koymuşlar, <laughs> ne koymuşlarsa o sandalye yazık. Bir duvardan diğer duvara uçuyordur yazık ya. Çok üzüldüm o sandalyeye. Yani artık her ne koymuşlarsa. Sizinle bir şey paylaşmak istiyorum açıkçası. Bir düşüncemi paylaşmak istiyorum daha doğrusu.
<coughs> Bu arada bantlarımı değiştirdik arkadaşlar. Hastaneye gittim dün. Burnumda hala ödem olduğu için bant takmaya devam edeceğim. Şurada hala ödemlerim var arkadaşlar kemik kısmında. O yüzden bant takmaya devam edeceğim. Ama iyiyim yani. Videoyu normalde bugün çekecektim. Yani rinoplasti ameliyat videosunu bugün tamamlayacaktım son haliyle. Ama bantlar çıkmadığı için maalesef çekemeyeceğim. Bir hafta falan daha uzayacak yani bu durum. Hatırlarsanız bir ara ben şey çekmiştim. Kötü yorumları okuyorum çekmiştim. Onlar gerçekten de komik şeylerdi. Kötü yorum sayılmazdı yani. Bir de daha tanınmadığım için, bilinmediğim için. Hatta birkaç arkadaş şey demişti. Abla bunlar kötü yorum mu ya, saçmalama. İlerleyen zamanlarda daha kötüleri de gelecek falan dediler bana. Doğru bu arada. Sonra yavaş yavaş tanındıkça gerçekten linç edilmek <laughs> neymiş onu deneyimledim birazcık. Ondan sonra bunun öncesinde de mesela şeye linç et vardı ya, bir tane Eser Yenenler'in bir tane programı var Linç Et diye. Orada mesela insanları yine çok kötü linçlememişler ama gerçek anlamda çok kötü linç yiyen insanlar var. Yaptığı bir işten dolayı eleştirilenler, sırf kilolu olduğu için inanılmaz zorbalığa uğrayanlar ki bir tane influencer var ki çok beğeniyorum kendisini, kilolu bir arkadaş. İnanılmaz beğeniyorum kızı. Kızın özgüvenini inanılmaz takdir ediyorum. Ya ama videoların altına gelen yorumları bir görüyorum. Ya o kadar, o kadar kötü, o kadar insanlık dışı ki anlamaya çalışıyorum. Hani ben böyle bir insan olmadığım için insanlar hangi kafayla bunları yazıyor diye düşünmeden gerçekten edemiyorum. Bir insanın dış görünüşünden kaynaklı ya kötü bir insan olsa bile mesela diyelim ki izlenmeye layık bir insan değil. Ya sırf dış görünüşünden ya da sırf beğenmediğim için o insanı ölmesini istemek ne demek ya? Mesela bir süredir ben bunu sorguluyorum biliyor musunuz? Yani beddualar, ölmesini istemek, inanılmaz nefret etmek, o insana nefret etmekten bahsediyorum. Nefret etmek çok büyük bir duygu ya. Bunun ağırlığı nasıl yaşıyor bu insanlar çok merak ediyorum açıkçası.
İlk başta kafaya takıyordum ama gerçekten kötü yorum yapan insanlara maruz kalan insanlar şunu bilsinler ki eğer denk geliyorsanız arkadaşlar ya da diyelim ki ben artık büyüdüm, <laughs> büyük bir kanal oldum ve karşınıza çıktım. Sorun siz değilsiniz ya. Hani sorun gerçekten sen değilsin. Sorun o insanın kötü niyeti. Sorun o insanın kalbinin siyahlığı, karanlığı yani. Anlatabiliyor muyum? Bazı şeyler gerçekten bizimle alakalı değilmiş. Onu fark ettim. Eskiden şeye inanırdım mesela. İşte ben o insan bana kötü geliyor, ben ona iyi gelirsem, ben onun beklediği tepkiyi vermeyip ona iyi yaklaşırsam, çünkü ben Hazreti Yusuf'um, tövbe estağfurullah. <laughs> Hazreti Yusuf da öyle ya. Biz hala Hazreti Yusuf'u izliyoruz bu arada ya. Akşamları çıkıyor yine Kanal 7'de olması lazım. <laughs> Ya adam mesela yine de iyilik yapmaya devam ediyor. Kendisine kötülük yapanlara. Eskiden bu tutuyormuş yani bayağı. Tutmuş yani. Kendisini de sevmişler. Ama günümüze baktığın zaman bana kötülük yapana iyilik yaptığım zaman, iyilikle gittiğim zaman her zaman daha kötüsüyle karşılaştım. Karşılaşıyorsun yani. Yani demem o ki artık bu taktik de işe yaramıyor. Yaramıyor. Bir de şuna çok isyanım var. Bir süredir hastaneyle sürekli haşır neşir oldum ben. Bu arada ameliyatın detaylarıyla ilgili bir şey bilmediğiniz için ben devlet hastanesinde ameliyat oldum. Yani bir süredir ben devlet hastanesine gidip geliyorum, tamam mı? Ya insanlar sıra beklemek, başkasının hakları ihlal etmek mesela. Ne zaman video açsam ambulans geçiyor. Allah yardımcısı olsun kimse. Peki tişörtümle sabahlığımın uyumu şaka mı? <laughs> Başkasının hakkını ihlal etmek. Ya bu insanlardan bu alınmış gibi ya. Ya ben gerçekten bazı şeyleri kafamda oturtamıyorum artık. Ya ben her şeyi çok sorgulamaya başladım ve çok, yani mesela dışarı çok çıkmak zorunda kaldığım, çok sosyalleşmek zorunda kaldığım zamanlarda arkadaşlar ben daha depresif bir insan oluyorum eve geldiğim zaman.
Ya şimdi diyeceksiniz ki sen mükemmel misin işte, ay çok hassas kalplisin falan. Evet, ben hassas kalpliyim ya. Ve gerçekten hassas kalpliler için bu dünya bir cehennem. Cehennem abi. Aşmaya çalışıyorum ama bunu gerçekten. Yani aşmaya çalışıyorum. Sizde de konuşmak çok güzel geliyor, çok iyi geliyor. Sizde de benzer sorunlar görüyorum. Mahvettim ortalığı. Sizlerin de benzer sorunlar yaşadığınızı görüyorum. Varoluşsal bir sorgulama içerisine itiyor beni bu durum. Elimde olmadan kendimi sorgularken buluyorum. Yaşlılara tabii ki saygımız var. Ama yani yaşlı oldukları için mesela çoğunun eli ayağı tutuyor, aklı başı yerinde, dinç. Yaşlı oldukları için her şey yapabileceklerini mesela düşünüyorlar. Ya da ne bileyim laf da atabilirim, ayıplayabilirim, çık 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 da yapabilirim. Bana yer vermek herkes zorunda. İlk önce benim girmem lazım. Yani tabii ki de yaşlılık çok zor. Şimdi linçlemek için linçleyen bir sürü insan beklediğini bildiğim için de buraya da bir <laughs> açıklık getireyim arkadaşlar. Yaşlı olduğum zamanlarda nasıl görüneceğimi çok merak ediyorum ve hani kimsenin yardımına muhtaç kalmamak için de kendime olabildiğince dikkat etmeye çalışıyorum. Günlük hayatımda sağlığıma falan dikkat etmeye çalışıyorum. Şurada yediklerimi bile dengelemeye falan çalışıyorum gün içerisinde. Neyse, sırf yaşlı oldukları için ya da sırf çocuk olduğu için ya da sırf kadın olduğu için inanılmaz derecede insanları sömürmeye çalışan insanları artık gerçekten tahammül edemiyorum. Bunu fark ettim. Hepimiz insanız. Hepimiz haklar konusunda eşitiz. Bir yaşlının tabii ki de bir önceliği olmalı, olacaktır yani. Ama bu değildir ki benim hayatıma müdahale edip beni eleştirme hakkı, bazen belki de bana hakaret edebilme hakkı. Yani görüyoruz küfür falan edenler var mesela. Bunun hakları yok. Yani birileri onlara bunu söylemeli. Yani siz yaşlısınız diye bütün haklar size verilmiyor. Ya da mesela kadınları görüyorum. Ben kadınım, bana saygı işte ama kendisi saygı duymuyor karşısındakine. Bu cinsiyet şeyi yapmıyorum ha bu arada. Erkeklerde zaten bazı hanzolarda. Bazı erkeklerde de mesela bu var. Ben erkeğim, ben yaparım, ben ederim. Sen elinin hamuruyla falan filan. Yani garip yani. Garip. Diyecek bir şey bulamıyorum.
Bilmiyorum, siz de düşünüyorsunuz mesela. Yorumlar kısmında bekliyorum yorumlarınızı. Çünkü ben kafayı yemek üzereyim. Gerçekten kafayı yemek üzereyim. Sesleri duyuyor musunuz acaba? Bir de arkadaşlar çok rica ediyorum. <laughs> Yorum yapmak için yorum yapan çok insan var. İşte sürekli beni şeye benzetiyorlar. Sen diyor işte Merve Ben'e benziyorsun diyorlar. Ben Merve ben kim onu bile bilmiyordum mesela. Arkadaş bunu yazana kadar bazı insanlar yani. Sonra işte Beste Kartal. Beste Kartal'ı biliyordum bu arada. Yani yalan olmasın. Diyor ki işte benim oda düzenim, benim tavırlarım, konuşma şeklim, tarzım falan hepsi Beste Kartal'ın aynısıymış. Estetik yaptırmam Beste Kartal'ın şeymiş. Bir kere ben estetik ameliyatını bir yıldan fazladır bekliyorum. Benim küçükken 2 defa burnum kırıldı. Normalde 18 yaşında ameliyat olabilecekken bu ameliyat sarktı. Eğer burnum kırılmasaydı bile burnumun şeklinden kaynaklı net bir şekilde estetik ameliyatı zaten olurdum. Çünkü ben burnumu beğenmiyordum. Onun haricinde Beste'yle hiçbir yakından uzaktan alakam yok. Hani gerçekten bilemiyorum yani yorum yapmak için mi yorum yapıyorsunuz? Dikkat çekmek için mi yapıyorsunuz? Hiç bilmiyorum. Ama şey yani yapmayın. <laughs> Ya mantıklı yorumlar yapın ki hani konuşalım. Ben çünkü şu an mesela arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Yani sonuçta ben şu an büyük bir kanal değilim, tamam mı? Ben elimden geldiğince yorumlara yetişebilecek durumdayım şu an için. Ve size cevap verebilirim. Ve bu mesajları ben okuyorum. İşime gelmeyecek <laughs> şeyleri siliyorum falan. <laughs> İşime gelmeyenleri de yok ediyorum ortalıktan. Yok. Okuyorum. Yani görüyorum. Cevap da verebilirim bunlara. O yüzden diyorum ki eğer böyle bir düşünceniz varsa, bir eleştiriniz varsa söyleyin, konuşalım abi. Çok mu zor bunu konuşmak? Ama birazcık bilmiyorum mantıklı, destekli yorumlar yapın diye düşünüyorum. Yani yapmazsanız da canınız sağ olsun. Ne yapayım? <laughs> Zaten ilerleyen zamanlarda konuşma fırsatımız olmayacak büyük ihtimalle. Yani en azından herkesi görme fırsatım olmayacak.
Ve ben gerçekten sizlerle sohbet etmeyi çok seviyorum. Sizlerden bir şeyler almayı, kapmayı, size bir şeyler aktarabilmeyi çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Bu kanalı da birazcık bu yüzden açtım. Ben çok sosyal bir insan değilim İskenderun'da. Ve sosyalliğimin çok büyük bir kısmı da sahteliğe tahammül edemiyorum. Ama bu mecrada, YouTube'da herkes gerçek duygularını nefret de etse, gıcık da olsa, kötü de olsa sahte olmayan bir şekilde, gerçekten samimi bir şekilde bunu paylaştığını düşünüyorum. Tabii şeyi söylemiyorum, böyle bir yerlerinden sallayan insanlardan bahsetmiyorum. Bu az önceki bahsettiğim insanları söylüyorum. Onlardan bahsetmiyorum. Onlar samimi insanlar değiller bence mesela. Gerçek hayattaki samimi olmayan insanlar işte onlar. Ben bunu tahammül edemediğim için ve gerçekten samimi arkadaşlıklar, samimi görüşler görmek istediğim için YouTube'u açtım. Yemek yemeyi de çok seviyorum. Zaten biliyorsunuz. Bundan dolayı yemek yerken sohbet etmek benim için mükemmel bir fikirdi. Umarım tam iyileştiğim zaman diğer fikrimi de hayata geçirebilirim diye düşünüyorum. İnşallah her şey çok güzel olur. Makarnayı çok doldurmuşum arkadaşlar. Bitiremedim. Bir de yoğurtla falan, tavuk mavuk falan tam tıkadı beni. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri almak için zili açabilirsiniz. Beni Instagram ve TikTok hesaplarımdan takip ederseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Ne olursa olsun. Kötü yorum yazanı da seviyorum be. Yeter be. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.